Tahmin Kralı YouTube kanalından selamlar ve sevgiler dostlar. Yeni bir günde yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün kralın kasası yapmayacağız. Bugün sürpriz tekliye koşacağız. Pek çok YouTube kanalına içerik üretiyorum ama bu Tahmin Kralı kanalı bir türlü algoritmaya giremedi. İnsanların ana sayfasına çıkmıyor kanal ve doğal olarak da izlenemiyor. Yani diğer kanallarda daha iyi noktadayız ama bu Tahmin Kralı'nda olmadı, tutmadı gibi bir durum söz konusu. Hal böyle olunca, kendi kendime <laughs> video çekmiş gibi olunca ben de bir sürpriz öneriye kaçayım dedim. Belki izlenmesi artar, belki sizlere fayda sağlar. Bir kişiye fayda sağlasak bir kişidir. Tekrar üstüne basa basa vurgulayayım. Sürpriz olduğunu unutmayın. Tadımlık miktarda değerlendirin. Gençlerbirliği Başakşehir karşılaşmasından göreceğiz maçımızı, videomuzu. Gençlerbirliği bu sezon Trendyol Süper Lig'de çıktığı 11 maçta 2 galibiyet 2 beraberlik alırken Başakşehir 11 maçta 3 galibiyet 4 beraberlik aldı. Başakşehir'de Nuri Şahin'in gelişinin ardından sonuçlar pozitife evrilse de oyun anlamında bence o kadar da büyük bir pozitif devşirme söz konusu değil. Gençler Birliği'nde de Volkan Demirel dönemi başladı ama hani Gençlerbirliği şu an için bu oyunla, bu kadroyla çok ligde kalabilecek izlenimini bizlere vermiyor. Yine de yakın dönemde bir reaksiyon gösterebilir takım diye düşünüyorum. Ufak çaplı, çok büyük çaplı değil, ufak çaplı. Gençler Birliği'nde kalede Gökhan, tandemde Gautas Cücek, solda Hanusek, sağda Pereira, orta sahada Dele Başiru Oğulcan, Gökten Koita, Tonga ve ileride de Niang gol arayacak ayak olacak. Diğer tarafta Başakşehir cephesinde Muhammed kalede, Ba ve Duarte ikilisi artık birbiriyle oynamaya fazlasıyla alıştı. Solda Operi, sağda Onur, orta saha hattı Umut, Berat ve Crespo üçlüsünden kurulacak. Kanatlarda Yusuf ve Nuno da Costa, Shomurodov'la birlikte gol arayacak ayaklar olacak. Bu karşılaşmada şöyle bir sürprize yöneleceğim. Başakşehir'in maça hızlı başlayabileceğini düşünüyorum. Ama Gençler Birliği'nin ikinci yarıda bir reaksiyon gösterip puan alabilecek duruma getirebileceğini karşılaşmayı görüşündeyim. Yani 2'den 0 tercihi sürpriz olduğunu unutmadan tadımlık miktarda denenebilir. Kısa bir videoyla günün sürpriz teklisini sizlerle paylaştım. Umarım biraz daha kanala olan ilgi artar. Biz de bu kanalda da diğer kanallarımızda olduğu gibi içerikler üretmeye, sizlerle buluşmaya devam ederiz. Yeni bir günde, yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın efendim.